21 inç Tesla jantına demişler ki 200 euroya bu hale getiriyoruz. Bak smart tasarım, böyle kenarlara çizilmiş jantları gelip yaptırabiliyorsunuz. Vay. Ay çok güzel. Acayip büyük.
Hadi bakalım.
Kaptan pilotumuz. Güzeller güzeli abimiz. Birlikte rotalarımız. Abi hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullan. Tamam hadi. <laughs> Done. Bakalım o titreme olayı orada da var mı? Bunda da var mı? Evet bak onun ayarı bozuk. Bunun ayarı sağlam. Aha. Sen mi durdurdun?
Ha, yok ben ellemedim ama frene bastım.
He. Long range kullanacağız dostlar. 4x4 dual motor yazısından anlayabiliriz. Oo güzel. Servis tips. Güzel.
Bunda bildiğin gibi öne kaktırmamız gerekiyor.
Aynen.
Ondan sonra gaz veriyoruz.
Gaz veriyoruz.
Bu kadar basit.
Şimdi şöyle bir güzel test olacak. Önder abi de long range tek çeker rear wheel drive kullanıyor. 600 kilometre menzillik olandan. O da güzelce yorum yapabilir. İstiyorsan bunu performansa alalım. He?
Alalım. Ama durmak gerekiyor herhalde.
Deneyelim. Yo, standart demiş zaten, tamam.
Evet, standart.
Yani sakin modda değilmiş.
Evet.
Bu 500 beygir olmasa gerek. Ya da bilmiyorum. Adamlar tabii tek tuşla dünya görüntüsüne geçiyor ya. Vay ama adam çok yakışıklı değil mi beyler?
<laughs> Bir dakika, biz bu aynalar niye kapandı onu anlayamadım.
<laughs> Şu güzel bak. Nasıl?
Arada aynalar kapandı. Ya arada aynalar kapandı.
Aynalar mı kapandı?
Niye kapandı ben de anlamadım.
Aa, bilmiyorum.
Neyse.
Düzeldi mi şimdi?
Şimdi açıldı.
Arabada yazılım sorunlarım var yoksa.
<laughs> Yok yok.
<laughs>
Biz bir şeye bastık herhalde burada. Bir otobana çıkalım mı?
Çıkalım.
Ama şimdi otoban da bayağı doludur. Neyse. Bir deneyelim şansımızı. Bak. Kötü bir şeyler.
Durun. Evet.
65, %65 ile gidiyoruz.
Kaç gösteriyor %65'te? 342 kilometre gösteriyor. Demek ki 3'e 2'ye bölsek 170, 510 kilometre civarında bir EPA menzili veriyor. Abi seninkinden 100 kilometre kısa. Senin araba çok kupon ya.
Şehirde yani çok şey.
Evet. 650 kilometre yapıyorum diyor beyefendi. Yapabiliyorum şehir içerisinde.
Şehirde gerçekten öyle.
Maşallah, subhanallah.
Yani ama otobana çıktı mı tabii düşüyor yani.
Aynen. Gördüğünüz üzere kendisi de bir göçmen olduğu için biz böyle bayağı benziyoruz. Adama baktığım zaman babam geliyor gözümün önüne.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs>
Sağ olun.
Mehmetçiğim selamlar olsun sana da. <laughs>
Balkanlardanız.
Aynen. Yengecim sana da selamlar. Eşin çok izlediği için şimdiden hakkını helal et. <laughs>
<laughs> Yok, hanım da hep izliyor zaten. Beraber izliyoruz.
Ya işte mecbur kalıyor kadıncağız, ne yapsın?
<laughs> Aynen.
Evet.
Evet, burada şu anda tek kişi kullandığınız zaman abartılacak bir arka ekran gelmiş vesaire durum yok. Dediğim gibi benimki yanlı bir inceleme değil. 1 milyon TL fazladan para verecek miyiz, vermeyecek miyiz? Gerek var mı, yok mu?
Evet.
Onun işlemesi. Ha, buradaki şu detay hoş. Ama ben biliyorsam Çinli kardeşlerimiz buna benzer bir şeyler bizim arabalarda çıkartırlar. Şu detay güzel olmuş. Dikişli detay. Bu da hoşuma gitti. Bizdeki ahşap yerine.
Evet.
Ama ben mesela bu arabayı şöyle bir normalde arkadaşlar, şimdi YouTuber olduğumuz için buna da bakmamız lazım. Ben bunu buraya sıkıştırıyorum ya normalde. Zınk diye giriyor.
Şimdi olmuyor.
Şimdi bitti. Aa, ben bu arabayı alamam.
<laughs> Bunu kamera koyacak yeri yok.
<laughs> Kameramın girecek yok. Ben buraya sıkıştırıyorum, oraya sıkıştırıyorum.
Evet.
Kameramın girecek yeri yok.
Sen buraya da yapıştırıyorsun herhalde bir şeyler.
Evet, orada da vantuzum var.
Ha.
Sessizlik olarak güzel. Lastik sesi evet biraz daha sessiz yapmışlar.
Sanki biraz daha sessiz değil mi? Biraz daha sessiz. Bir de şeyine bakalım bakalım bozuk yerlerde.
Bilerek herhangi bir mikrofon
Güzel ama değil mi?
Güzel gidiyor, evet.
Fena değil yani.
Yani aynen. O vızıldama sesi var yine arkada.
Değil mi?
Çok tatlı o ses insanda. Bu otoyolda hız limitsiz yeri var mı?
Evet, burada yok.
Yok.
Buralarda yok yani. Bayağı bir gitmemiz gerekiyor. Orada 40 dakikada yetiştiremeyiz.
Yok canım, hiç gerek yok.
Çünkü buralarda en fazla 120, 130. Çoğunluk 120.
%10 hakkınız var mı abi burada da? 132 mi yani?
Yok, yok.
Yok. 121'de yapıştırıyor.
Yok, o kadar değil. Bir 3-5 kilometre tanıyor olarak.
Ha.
Ama Türkiye'deki gibi %10 değil yani.
Anladım.
%10 değil.
Bizde
Şimdi burada yol tıkanır ilerisi. O yüzden bak başladılar frenlemeye. O yüzden oraya girmedim.
yumuşaklığı SR Long Range kullanmış birisi olarak dostlar şu anda söyleyebilirim ki evet, bu araba çok daha yumuşamış.
Evet, değil mi?
Virajı nasıl? Onun da geliştiğini söylüyorlar.
Furkan Ates.
<laughs> Meryem Uzerli konuştu.
<laughs>
Furkan Atas. <laughs> Oğlum verin bana. Vereyim mi abi telefonu?
Neyse alayım.
Bu bir birt yapması yoldaki çizgiden geliyor değil mi?
Tabii tabii.
He, çıkıyorsun.
Yollar
İyi gidiyor be. Vay. Dört çeker de gidiyor be mübarek.
<laughs> gidiyor, gidiyor.
Gerçi seninki de güçsüz değil. 340 beygir.
Güçlü, güçlü.
Evet.
Ama farkı fark ediyor.
Değil mi? O
Aradaki farkı fark ediyor yani. Şu basınca şöyle mesela bak 160'ta basarken bile bayağı bir şey yapıyor, yapıştırıyor.
hala yapıştırıyor.
Yani bizimki de yapıyor ama bu derece değil.
Değil.
Ya burada şöyle baksana bayağı bir geriye atıyor insanı yani.
Sonra sırtını vuruyor.
Evet.
Ve abi bir şey söyleyeyim mi? 150-160'da gidiyorsun ama hiç yol sesi bir şey yok. Çok geliştirmişler onu.
Evet.
Ses anlamda gelişmiş.
Evet yani gürültü içeri alma anlamında çok güzel.
Çok.
Şimdi 120.
Rüzgar sesi de dostlar bilerek iPhone'da çekiyorum. Hiç de bir yapay zeka ses editleme yapmayacağım ki olduğu gibi sesi alabilin içinize diye. Sebebi de budur yani, yanlış anlamayın. Niye araba ya zaten bu YouTube kalitesinde anlarsınız nasıl bir sesinin olduğunu, bir işinin olduğunu. Yani şu anda 150 ile gidiyormuş gibi değil hakikaten. Tüketim nasıl acaba? 293 watt. Tabii şu anda biz yapıştırdığımız için Allah ne verdiyse. Ha, hız limiti olmayan yoldayız. Oley. Rahat rahat Türk televizyonlarına.
<laughs> Yol boş olsa basacağız ama.
Abi gerçekten çok sesi azaltılmış. Yol sesi yok gibi bir şey. Yani rüzgar sesi de bu kadar hızda. Şuradaki kırmızı noktayı görüyorsunuzdur. Anlatmaya gerek yok. Şunu biraz yumuşak bir malzemeden yapmışlar. Değiştirmişler. Üst işi yine mıknatıs kumaş yapmışlar.
Kumaş şey.
Yani çok isteyen bunu sipariş edip değiştirebilir. Ne işimize yarayacak bilmiyorum ama şu ışıklar artık tıklamasız parmak hissiyatıyla çalışıyor. Dörtlüler de aynı şekilde. Şoförümüz de maşallah var. Direksiyon farklı geldi mi abi?
Evet, direksiyon biraz daha hoş. Görüntü olarak.
Evet. Bir de böyle içeri doğru kavisli gibi yapmışlar.
Ama güzel yani. Pek şey yok. Ben zorlanmadım yani.
Yok ya, araba bizimkiyle çok benzer değil.
Aşağı yukarı birebir.
Yani aynısı dostlar.
Yandan aynısı. Bir tek arka ve önde fark var. Biraz da sanki çözünürlük ekranda biraz daha iyi gibi.
Arttırmışlar evet.
İyi gibi.
İnceltmişler. Yani bana müthiş değişik farklı bir arabaya oturmuşum gibi gelmedi.
Koltuk biraz daha yumuşak gibi sanki.
Değil mi? Evet.
Evet. Koltuk biraz daha yumuşak.
Özellikle ortası gayet güzel.
Evet.
Şöyle oturalım. Bayağı da uzunmuş abi ya hız limitsiz koridor.
Evet ama gidemiyoruz.
Hani sevgili dostlar, göreceğim ben Tesla'yı soldan işte hız limitsiz yolda. Gidemiyoruz. Aha şimdi boşaldı. Yapıştır. Ateş ediyor. Bence 208'de duracak. 202 yazmışlar son hızına.
Öyle mi?
Evet.
Şöyle düzelsin şurada bir.
Bizim 200 yani düzeldi de yine kardeşim bu kadar yavaş gidiyorsan ne işin var sol şeritte ya.
Dünyada hız limiti olmayan birkaç ülkeden biriymiş Almanya. Cabin crew, lights armed and cross check. Evet. 200, aha 204'te kesti.
Evet, kesti. Kesti. Biz de frene basmak zorundayız. 204'te ama bir fark ettim bir durmadı da yani bir böyle gücünün azaldığını fark ettim.
Lıp diye durdu. Evet. Gücü şey yaptı. Bunu düşürmelerinin sebebi muhtemelen daha verimli olsun diye araba dişli oranını değiştirdiler.
Devam.
Bunu tek vites ya.
Evet.
Orada ya bir diş ya iki diş azalttılar ya da arttırdılar. Ne olduğunu siz daha iyi bilirsiniz. Böylelikle arabanın son hızı 222'den 202'ye düşürülmüş.
Evet. Bu herhalde enerji verimliliği için ve
Evet. Yani son gitmesin, altta daha verimli olsun diye.
aynen. Çünkü daha süratli isteyen performansını alacak.
Çıkmadı ki performans.
Ama yakında çıkacak.
Ha bak 200 kesti.
Bak şu an kesti. Şu an gitmiyor artık. Son gaz basıyorum, gitmiyor. 205'te, o da yokuş aşağı olduğu için. Şu an Türkiye'de ne deniyor ona? Tapa gaz mı deniyor?
Tapa gaz.
<laughs> Şu an tapa gaz ama gitmiyor.
Tapa gaz. İki. <laughs>
<laughs> 205'te kaldık. Neyse dostlar. Önümüz dolu. Allah korusun.
Yeter, denedik şeysini. Böyle. Biz biraz daha deneyelim. İndiğimizde yorumlarımızda görüşürüz. Biraz da etrafın seyrine bakalım yani.
<laughs> Aynen. Also, ja, also kannst du mir einen Namen oder Telefonnummer geben?
Sevgili dostlar, işte Siemens neyse Siemens, ThyssenKrupp Steel şu anda ana merkezi, bütün ağır sanayinin vakti zamanında Almanya'yı büyüten, yücelten, şimdi zor duruma düşmesi, doğalgaz sıkıntısından kaynaklı, Ukrayna Savaşı, Ukrayna-Rusya Savaşı'ndan kaynaklı.
<laughs> Evet. Şöyle.
İşte Türkiye'nin Erdemir'i neyse Almanya'nın ThyssenKrupp'u o. Kim bilir kaç tane haddanesi var.
Şurada bu tarafa da gidiyor devam. Ama tabii otobandan göremiyoruz.
20 kilometre diyor. Yo, şu anda görürüz burada. Bakın canlı canlı ana devasa bir fabrika. Bunların hepsi ağır sanayi.
Evet. Evet.
Almanya'nın gücünün geldiği yer.
Duisburg.
Duisburg.
Şehirdeyiz.
Türklerin. Lasertag. Evet şoför bey, performans sahibisin. Türkiye'de satmışsın.
Evet.
Şimdi Long Range 2024 kullanıyorsun.
Evet.
Bir de bunu. Ne oldu şimdi? Siparişi geçiyor muyuz?
Şu an için hayır. Çünkü tam beklentilerimi karşılamadı. Yani Param çok. Önemli değil. 1 milyon daha versem de alsam şunu da diyenler için tamam. Sıkıntı yok ama sonuçta yandan baktığında her şey aynı. İçten aşağı yukarı aynı. Şurada bir tek ışık şeyi var diye. Bir de burada vites kolu gitmiş.
Hı hı.
Onu ileri geri yapıyorsun. Bence yani 1 milyon, 1,5 milyon fazla verilmez.
İlk arabasını alacaklar için, yani Tesla'sı olmayanlar için çok güzel.
Evet. Aynen. Evet. Evet.
Geliştirmeler iyi ama mesela 40 dakika hakkımız vardı bizim.
Hı.
Sürelim mi? Abi aynı arabaya geldiğimiz arabanın aynısı yani.
20 dakika sonra geri geldik. <laughs> Yani sonuçta bir tek şurada bir ışık var. Ne bileyim farklı. Hatta her şey aynı.
Evet, bu da.
Bir de şu şeyi farklı. Şurası. Hani evet.
Bizde bu tek parça, buraya bir kapatıcı koymuş.
Evet.
Yani işte yeni alanı için, var olanlar için ay satayım da yükselteyim falan. Valla satarsanız gereksiz rızkınızdan, ömrünüzden vakit vermiş olursunuz.
Fazla para vermiş olursunuz.
Evet, çok saçma olur.
Aynen, aynen. Aynen.
Değerli abim, çok teşekkür ederim. Bugünü bize ayarladın, böyle şey <laughs> değiştirdi bir gününü.
Ne demek, ne demek, ne demek, ne demek, ne demek.
Dün yapacaktı aslında. Sağ olsun.
Öyle bir memnun oldum ki Engin'cim, sağ ol. Ayağına sağlık.
Ben memnun oldum abi.
<laughs> Sağ ol. Görüşmek üzere inşallah.
Sevgili dostlar, dürüstçe söylüyorum. Bu beni linçleyebilirsiniz. Yani bu arabada değişiklik yok demek kolay değil. Ama ben satıp bu arabayı alacak, buna bir de para ödeyecek üstüne. Hiç öyle bir şey yok. Var olanlar mis gibi arabaları kullansa, gelince zaten arabaları bilince ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ses biraz azalmış. Okey.
Evet, evet. Biraz daha sessiz. Yani hakkını yememek lazım. Ne bileyim bir de görüntü, ön farlar ve arka bagaj kapağı, başka bir şey yok.
O kadar.
Bu sizin için çok önemliyse. Tabii herkesin kendi kendi fikri.
Alabilirsiniz.
Hepinize saygılıyız yani sonuçta.
Sevgili ama rekabette Türkiye için söyleyeyim, %10'dan gelmezse bir cacık olmaz. Artık diğer arabalar o kadar havalı ve farklı geliyorlar ki biraz geri kalmış yani Tesla, bunu da söyleyelim bizim arabalara göre.
Evet. Evet. Aynen.
Görüşürüz bir başka etkinlikte. Teşekkürler, saygılar. Nerede yaşıyorsan <laughs> konuşamadım.